Ah, ah, ah. Yapma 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 ya. Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır E T S videosu çekmediğimi fark ettim. bir kırka geçtikten sonra galiba bir tane video çekmişim. Yani bu, e, Open Beta, açık beta'ya geçtikten sonra. Şu an gördüğünüz yer, e, Alanya Kalesi arkadaşlar. Ve, e, Project Turkey Map'teyiz. Roextended Project Turkey Map'teyiz. E, neden buradan başladım derseniz, e, yeni eklenmiş şehirlerden, ilçelerden, Alanya aslında şehir değil ama, e, yeni eklenmiş şehirlerden, ilçelerden biri. E, hatırladığım kadarıyla işte Alanya, Silifke, Kaş, Bodrum, Kütahya ve bir tane daha vardı. Şöyle hemen haritamızı göstereyim. Ee, neresiydi? Isparta. Galiba diğeri de Isparta'ydı. Ee, yeni eklenen yerler de bunlar. Ben de şöyle Alanya'dan Kaş'a uğrayıp, e, oradan Fethiye, Muğla ve Bodrum'a gidelim istedim. E, altı yüz seksen iki kilometre gösteriyor. Umarım hani çok uzun sürmeyen bir yolculuk olur. Sizleri sıkmadan, e, hemen varırız. Aracımız ne olacak derseniz, şimdi şöyle biraz hızlıca yaklaşmak istiyorum. Bir ufak takılmalar var. E, neden bilmiyorum ama şuna çok benziyor ama aracımız o değil. <laughs> Bir Volkswagen'imiz var. Şu man çekilirse. İşte aracımız Volkswagen Passat. Ben, e, iki bin yirmi bir olan farlarını seçtim. E, şöyle hemen uzaktan tutayım. E, araçla ilgili bilgileri size verirken aynı zamanda yapılandırma videosunu da görmenizi istiyorum. E, aracın birkaç şeyi değişebiliyor. Mesela motor var, dört seçenek var. Ben dizel olan seçtim. bir altı dizel yüz yirmi beygir. Hani çok böyle uçup kaçsın istemediğim için. Onun dışında, dışında şanzıman bir tane var. Ee, birkaç işte iki tane jant seçeneği var. Farlar üç tane, yani stoplar iki tane. Ee, bu şekilde birkaç değişiklik yapabiliyorsunuz. Araç için emeği geçenlerden bahsedeyim hemen. Ee, Nimit, Burak Tuna yirmi dört, Hüseyin Ülken, e, Batuhan Narlı ve Kristof Dutzik. Yanlış okumadıysam. Ee, emeği geçenler de böyle. Ee, aracın şöyle yavaş yavaş dönelim etrafında. Ya bazı şeyleri güzel ama mesela şu sol arka kapı arka sanayi şey, e, sanayide boyanmış gibi bakın. Farklı. <laughs> Bunun rengi nedense farklı oldu, anlamadım. Yani her tarafı aynı. Sol arka kapıyı sanayide boyatmışız gibi duruyor. Plakamız Rize plakalı, e, aracımız. E, şu Passat yazısını ortaya yazabiliyorsunuz veya sol alta yazabiliyorsunuz. Eski Passat'larda olduğu gibi. E, stoplar değişebiliyor dediğim gibi. İki tane de jant seçeneği var. Camlar filmli. E, hatta bir de şey taktırdım ama Şuraya çakar, çakarlar takıldı ama o oyla mı çalışıyor acaba? Oo çok. Vay, on numara olmuş. Çakarlar süper. Normalde yasak tabii bu arkadaşlar. Ee, önermiyorum kimseye. Ama oyunda zevkli olabilir. Şimdi yolumuz uzun. Hemen e, gitmek istiyorum. Aracımızın içine geçelim. İçini de şöyle göstereyim. Çok güzel bir navigasyonumuz var. E, krem döşeme seçtim ben. Siyah veya kahverengi de seçebiliyorsunuz. Hayalet göstergemiz veya normal, normal göstergemiz var. Ayna çok gözükmüyor ama e, bilemiyorum. Aynayı ne yapacağız? Şöyle gördüğünüz gibi bayağı dizel sesi çıkıyor. Farlarımız falan e, şöyle dörtlüleri yakayım. Stoplar. Stoplar gayet güzel olmuş. Dörtlülerde yalnız sıkıntı yok da mesela sol sinyal verince sağdaki de yanıyor gibi gözüküyor. İşte sağa yakıyorum bakın soldaki de yanıyor gibi gözüküyor. Bilemedim onu, anlayamadım. Ee, onun dışında önden farlarımızı göstereyim şöyle. Şeyler çok gözükmüyor galiba. Gündüz olduğu için. Olmadı yolun bir kısmında geceye alırız. Bodrum'a yaklaşırken olmadı gece Bodrum'a gireriz. Şöyle hemen bir sinyalimi vereyim. El freni, el freni otomatik, yani şey ne deniyor ona? Düğmeli olması lazım bu araçta zaten. Onun dışında sinyal kolu yok. Sinyal sesi geliyor. Başka? Buna çat çat diye ses koyuyorlardı. Kornası yok arabanın. O biraz enteresan geldi bana. Neyse hadi bismillah gidiyoruz. Yolumuz çok uzun. Vallahi önümde hiçbir şey göremiyorum. Roextended e, Turkey Map'in indirme e, linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Retarder indirmeye çalışıyorum. Aa, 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 aa. Bir dakika. Fren gücünü tabi tıra göre yaptım ben. <laughs> Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hemen şu şeyleri değiştirmem lazım oynanıştan. Tıra göre ayarlı çünkü. Neredeydi? Frenleme şiddetini arttıralım. Ee, şunları da aşağı indirmemiz lazım galiba. Ha yok, bunlar değildi ya. Şunları yukarıya çekmemiz lazım. Bir araba havası versin diye. Bakalım bir. Evet. Daha mantıklı oldu şimdi. Onu unuttum ya. Arabaya geçtiğiniz zaman onu muhakkak değiştirmeniz lazım.
Korna, Allah Allah, korna bir tek bende mi yok acaba? Camlar çalışıyor bu arada ama, e, ses yok. Bakın cam açılıyor. Azıcık görüyorsunuz da çizgi gibi zaten. Allah, araba <laughs> araba uçmasın diye güya bir altı dizel yüz yirmi beygirliğini almıştım. Ama biraz uçuyor gibi. Bir de sanki böyle hafif bir lag var diyeceğim de şimdi online oynamadığımız için bir kasılma var, anlayamadım. Dördüncü vites. Allah Allah. Bu nedir? Dördüncü vites çalışmıyor galiba. <laughs> Çok enteresan. Dördüncü vitesimiz bozuldu. Ha, zaten akşamüstüymüş oyunda. Güzel oldu bu. Oo. Sanki düzeltmişler ya. Bu kadar yanmıyordu bu selektörler. Ben böyle hatırlıyorum ya. Bu arada bütün Alanya'daki, Antalya'daki herkese selam olsun. Şöyle biraz uzaklaşayım. Antalya'ya doğru gidiyoruz çünkü. <laughs> üç tane navigasyon oldu. yüz yetmişi falan gördük. Ceza yiyeceğiz. Şu navigasyonu kapatabiliriz zaten. E, sanki Alanya'nın içerisinde biraz kasıyor gibi geldi bana. Ayarlar full'de bende. Onunla da alakalı olabilir. Sinyal hiçbir yerde gözükmüyor galiba. Yandı. Oo, aracın içerisine vuran şeyleri görüyorsunuz. Farları yakmamışım ben. Bu kadar aydınlatıyor muydu ya? Yalnız yandan araç geçince bakın şimdi onu görmenizi istiyorum. Aracın ışıkları çok güzel içeriye yansıyor ya. Çok bu ışık olayını bir kırkta müthiş yaptılar. Palmiye ağaçları falan ne güzelmiş ya bu yol. Yalnız o biraz önceki kaza yüzünden herhalde dördüncü vitesimiz çalışmıyor. Neyse. Passat bu. Onu da halleder. Volkswagen araçları severim aslında bu arada. Antalya'daki bütün herkese selam olsun. Antalya şehir içine girdik. Şehir içine girince oluyor galiba. Bak burada da bir kasma oldu hemen.
Bak çalışmıyor. Dördüncü vites yok. Yemin ediyorum. İşçi bulma kurumunu boş ver. Bir sanayi yok mu burada? <laughs> Antalya sanayi. Dayı önüme kırsaydın. İkinci vites bir abartı hızlandırıyor arabayı. Bak üçüncü viteste hiçbir şey yok. Dört zaten yok bende <laughs> şu an. Direkt beşe atıyorum. Yollar çok mu parlıyor? Bana mı öyle geliyor ya? Hayalet göstergenin içi değişiyor mu? I ile miydi o? Yok, değişmiyor. Allah Allah. Yok artık, orada da takla atmaz. Neresiymiş burası? Karaman mı yazıyordu? Antalya bitti. Şehirler arası kısma gelince herhalde daha iyi oluyordur diye düşünüyorum. Buralar biraz virajlı. Şöyle hafif. Ah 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 ah. Yapma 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 ya. Ya. Ya burada da takla atmazsın ki ya. Vay arkadaş ya. İkinci vites yok gibi bir şey. Birden direkt üçe atmanızı öneriyorum. Motor arızası tabii. Şu benzincide tamir yok değil mi? Yok, dinlenme var sadece. Yani her araba kullandığımda muhakkak bir taklam var. Taklaya geldik yine. O ne ya? <laughs> Bu ne arkadaş? Sinyalin arabanın içine yansımasına bakar mısın? <laughs> Araba, araba aydınlandı resmen. Duvardan yansıyan sinyal bu arada arkadaşlar. Yapma ya. O o o. Peki. Yolun dışına çıktık. Valla geceye çevireyim diyordum ki kendi kendine gece oldu. Çok da güzel oldu. Allah. Yol ne zaman gidiş geliş oldu ya?
bir altı dizel bu araca yetmiyor galiba. <laughs> Gerçekte böyle değildir tabii de. Aa, Olimpos yazıyordu. Tabii gidiş yok şu anda ama. Sonra eklenir mi bilmiyorum. Biraz yavaş döneceğim. Bir daha takla atmak istemiyorum. Herhangi bir şeye yaklaştığımızda da artık dönmüyor araba. Bu arada çok güzel bir kameramız var ama şimdi tabii gece olduğu için gösteremiyorum size onu. Aslında şurada bir sabaha karşı yapsak mı ya? Nereye geldik? Kumluca. Hemen şurada bir G-set. Allah. Ee, time dört yapalım. Ee, beş yapalım. Allah Allah, hiç fark etmedi. beş otuz desek. Heh, süper. Bu elektrik direğinin de kırmızı yanıyor olması veya yeşil yanıyor olması Antalya'ya özgü bir şey mi acaba ya? Antalya'da gerçekten varsa böyle bir şey Antalyalı arkadaşlardan bir yorum bekliyorum. Herhangi bir şey göremiyorum bu arada. Servis. Servis görsem gireceğim. Şunu kapat yine. Öndeki aracın yansıması, sunroofumuz. Muhteşem. Ya bu ışık olayı gerçekten harika oldu yeni bir kırk güncellemesinde. Kırmızı yanıyor sol tarafa herhalde. Evet, artık bize yanacak. Araba uçmasın diye yüz, yüz altmış, kaç? yüz yirmi beygirlik. yüz altmış nereden çıktı? yüz yirmi beygirlik dizeli aldım. bir altı dizeli. Ama yine özellikle ikinci vites. İkinci vites bir saçma ya. Vay Opet. Reklam yapmayalım. Kornamız yok. Şehir içleri veya işte ilçe, kaza artık ne derseniz biraz kasıyor bence. Bende veya Finike'deyiz. Finike'dekileri de selam olsun. Buradan Kaş'a doğru gidiyoruz.
Şöyle yavaş yavaş gidelim. Sabah oluyor. Çok severim bu saatleri. Daha önce birkaç videoda söylemişimdir, hani bilen bilir. Bu saatler çok güzel oluyor çünkü. Yolculuk yapmak da zevkli oluyor tabii uykunuzu aldıysanız. O ışık geçişleri nasıl nasıldı ya öyle, sanki bulut şey yapmış gibi. Farları kapatacağım, çok parlıyor farlar. Belki daha bir kırk beta olduğu için de olabilir. Düzelecektir zamanla. Bazen ara sıra böyle F P S düşüşleri görüyorum. Demre yolu mu burası yoksa? İnanılmaz virajlı bir yoldur arkadaşlar. Ben bir kere gitmişliğim var. Resmen mide bulantısından mahvolmuştuk. Yani beni çok etkilemedi de. Aa, Demre. <laughs> Herkese selam olsun. Seralar falan Antalya'da meşhurdur. Gündüz de artık sanki biraz gözükmeye başlamış var. Şeyler yani. Şunu sanki bir güncelleme geldi bu arada geçen gün. Bir küsür gigabyte bir güncelleme oldu. Bir buçuktu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ve o güncellemeyle herhalde bunları düzeltmişler. Allah Allah Allah, dönmüyor. İkinci vitese bak, üçe bak. İkinci vites altı bin devire çıkarken neredeyse atıyorsunuz üçe, bine düşüyor. bin beş yüze düşüyor. İkinci vitesin devir problemi var. Ama yollar çok güzelmiş ya. Bu yollarda otobüs kullanabiliriz bir de. Otobüs de zevkli olur. Şu Bodrum'u görelim istedim ama gidemeyeceğiz herhalde oraya kadar. Çok uzun olacak. Dördüncü vitesimiz de çalışmıyor zaten. Abi bu ne? Ya saçmalama ya. <laughs> Böyle bir şey yok. Hakikaten yok yani böyle bir şey. Araba geliyor galiba. Of, tırmış. Adama bak. <laughs> O ne ya? Çalışmıyordu artık.
Heh. Çalıştı ama yalan yani. <laughs> Her an kalabiliriz. Bence şu benzinciye girelim. Burada kalalım. Şöyle arkaya çekeyim hatta. Servis diyor ama servis yok. Keşke olsaydı. Daha çok yol var. Yani ben daha kısa sürer diye düşünüyordum ama mümkün değil yani, bayağı bir yol varmış. Ee, olmadı bir sonraki bölümde ya buradan devam ederiz ya biraz ileriden alırız. Başka bir araçla alırız. Ee, ama aracın şeyini çok sevdim. Şu dışarıdan da göstermek istiyorum. Şu çakar olayı. Allah, araba kayıyor. Işıklar. Tabii şu an kontak açık olmadığı için. Güzel yani. Ben beğendim. Arkada ışık yok mu ya? Ha, çok incecik bir şey yanıyor. Gece belki gözüküyordur. Ama böyle çakarlarla bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Discord sunucum açıldı. Oraya da bekliyorum. Aşağıda linki var. Aynı zamanda Twitch'te canlı yayınlar yapıyorum. Twitch'e de bekliyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.